Herkese yeni bir videoyla daha merhaba diyorum. Biraz uzun ara oldu. Herkes yazıyor işte sınavın nasıldı, nasıl geçti, şu derste ne yapmalıyız, şunda ne yapmalıyız gibisinden. Böyle bir sürü mesaj aldım. Ben onların hepsini böyle bilerek beklettim. Bir de sınav sonucumun açıklanmasını bekledim. O yüzden böyle ondan sonra video çekeyim dedim. Çünkü ben de o zaman neler yapacağımı bilmiyordum. Hani devam edeceğim, bitecek mi bu çilem diye. Ama KPSS sınav sonucumu başka bir videoda anlatacağım. Ben şu an bütün videoları aynı anda şu anda çekiyorum. Bunların sıralaması nasıl olacak onu bilmediğim için hani önce mi izlemiş olursunuz sonra mı izlersiniz bilmiyorum. O yüzden o yorumları o videoya bırakıyorum. Şimdi bu videomuzda neler olacak ondan bahsetmek istiyorum ben size. Şu anda genel yetenek, genel kültür derslerini içeren bir video hazırlamayı istedim. Çünkü çok fazla soru oluyordu. İşte Türkçeden hangi kaynak almalıyız, coğrafyadan hangi kaynak almalıyız diye onları içeren bir video çekmeye karar verdim ve şu anda çekiyorum. Öncelikle benim kendi Instagram sayfamda çok yazan oluyor ama bir de ben Atanıyoruz Merkez diye, şu anki adı o, bilmiyorum değiştirir miyim onu. Atanıyoruz Merkez isimli, bu aşağıya zaten koyarım linkini de, hesabın linkini. Oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz yani. Orada zaten benim eskiye dayanan şeylerim var. Sınav sonuçlarım, konuşamadım bir an. Sınav sonuçlarım var, işte kaynak önerilerim, öneriler kısmı, her şeyle ilgili bir şeyler paylaşmaya başladım. Zaten paylaşmaya devam edeceğim bundan sonra. Bu zamana kadar böyle KPSS sınav sonucumu bilmeme arafında olduğum için çok fazla etkin değildim ama bundan sonra etkin olacağım inşallah. Şimdi oradaki sorulara binaen ve işte bana gelen sorulara binaen bu videoda bütün genel kültür, genel yetenek derslerinde nelerden çözmeliyiz, nasıl hazırlanmalıyız, kendimce, nacizane tabii ki mükemmel değilim, bunu her zaman için söylüyorum. Mükemmel olsam zaten ilk senemde atanmıştım belki de. Neyse, nasip değilmiş. 5. senemde inşallah nasip olur. Her neyse, bunu geçiyorum. Sadece bunu işte sen kimsin diyenlere cevap olsun. Yani zaten eğer sen kimsin diyebiliyorsan bu videoyu izlemene hiç gerek yok. Ben hep dedim bunu. Kendimi yükseklerde görmüyorum zaten her zaman için. Birbirimizle yardımlaşarak işte siz bana söyleyin, ben size söylerim. Çünkü bu yolda zaten etkileşim içinde olmadıktan sonra tek başınıza çok fazla yükseklere çıkamıyorsunuz diyeyim. O yüzden kendimi asla büyük görmüyorum. Bunu söylemek istedim. Biraz da fazla uzatmıyorum. Çünkü bu videoyu zaten kaynak için izleyenler vardır. Onların haklarından çalmayalım. Şimdi Türkçe'de ne yapabiliriz sorusu. Türkçe'de ben zaten edebiyat bölümünde olduğum için aşırı yani farklı ve çok soru bankaları çözmedim ya da işte farklı stratejiler geliştirmedim. Çünkü Türkçe zaten benim hep hayatımın içindeydi. O yüzden gerek dil bilgisi olsun, gerek işte paragraf olsun, hani çok fazla bir şey yapmadım diyebilirim. Ama eğer hani benim çok kötü diyorsanız, ki diyenler çok fazla var, size şunu önermek istiyorum ilk olarak. Türkçeden ilk yapacağınız iş, şimdi ben böyle not aldım da buraya, oraya bakıyorum arada. Siz de bu söylediklerimi not alabilirsiniz isterseniz. Türkçe'de Paragraf sorusu çözmeye özen gösterin. Her gün olmasa bile 2 günde bir kesinlikle paragraf çözün derim. Yani böyle 50 tane 60 tane çözün demiyorum. 10 tane çözüyorsanız 10 tane hep çözmeye devam edin sınava kadar. Çünkü önemli olan istikrar sağlamak zaten. İşte ben şu kadar çözüyorum, çok mu yetersiz, şu kadar yapıyorum, çok mu fazla falan gibi sorularla kendinizi boşu boşuna stres altına sokmayın. Hep 10 tane çözüyorsanız hep 10 tane çözmeye devam edin. Tabii ki arttırmak çok çok daha güzel ama en azından azaltmayacaksanız hep stabil tutmaya özen gösterin. Benim hocamın paragraf kitabını alabilirsiniz, PGM alabilirsiniz. Hoca Web'denim varsa Türkçe şu an bilmiyorum, ben çözmediğim için var mıdır yok mudur bilmiyorum. Eğer o varsa onu alabilirsiniz. Ben Türkçe'de geçen sene şey aldım. Benim hocamın 20'li denemesi vardı, Öznur Hoca'nın. Öznur Hoca'nın kitabını aldım. 20 tane denemesi vardı. Ve orada kolay sorular da vardı, zor sorular da vardı. Hani böyle kolaydan zora gidiyordu zaten. O kitap çok beğendiğim bir kitaptı. Hepsini bitiremedim tabii ki. Ama çözebildiğim kadar çözdüm ve gerçekten güzel bir kitaptı. Onu almanızı tavsiye ederim. İşte sonra dil bilgisi için de yine aynı şekilde PGM'yi, benim hocamı alabilirsiniz. Gerçekten yararlı kaynaklar. Zaten Türkçe'de deneme çözerken hep Türkçe çözmüş olacaksınız. O da size bir ekstra yani o da size bir artı getirecek. Benim Türkçe'de söyleyebileceklerim bunlar. Paragraf çözmeye çok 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 özen gösterin. Zor paragraflar alın, kolay paragraflar alın. <laughs> Konuşamadım. Bunları hep almaya devam edebilirsiniz diyorum. Bir de arada ben çok hızlı, yani arada değil bazen çok hızlı konuşuyorum. Böyle heyecanla kapılınca. İşte bana şey yazmış birisi. Türk Dili Edebiyatı okuyordun değil mi? Bu ne biçim bir konuşma falan. Yani ben şu an burada ders anlatmıyorum ki ders anlatsam da belki bilmiyorum nasıl anlatacağımı. Mükemmel değilim tabii ki ama ben ileride düzeltebileceğim. Sadece bu normal bir konuşma şeklim olduğu için şu an burada onu anlatıyorum. O şekilde anlatıyorum diyeyim. Bunun için de kusura bakmayın. Ama böyle çirkin çirkin yorumlar yazmanıza gerek yok. Bunu düzeltebilecek bir öneriniz varsa öyle gelin derim. Bunu da kesiyorum. <laughs> Kusura bakmayın ama yorumlara gerçekten böyle üzülüyorum. O yüzden bunları söylemek istedim. Geçiyoruz matematiğe. Ben matematikte gerçekten çok çok kötüydüm. Öncelikle şunu söyleyeyim size. Matematik son viraj, işte tarih son viraj, Türkçe son viraj diye benim videolarım var. Eskilere giderseniz, çok da eskilere değil zaten. O videoları kesinlikle izleyin derim. Ben şimdi burada ders ders hani hepsini anlatmaya çalışıyorum ama orada ders ders gittim. Bir derste mesela 10 dakikamı harcadım. Bir öbür derste işte 15 dakikada anlattığım oldu. Oralar daha detaylı. O videoları kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Eğer benim vaktim yok izleyemem falan derseniz bana yazın. Ben işte elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım hani yazı olarak. Ama ben de hani o kadar detaylı mesajda anlatamayabilirim. Ama illa hani ben video izlemek istemiyorum derseniz tekrar soru sorabilirsiniz dediğim gibi. Geçiyorum. Matematikte o videoyu izleyin. İzlemezseniz de şimdi burada anlatıyorum. Ben çok kötüydüm matematikte ve gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. En son yani ilk 2016'da hazırlanırken 20 soruyu bile görmüştüm. Yani 20 tane doğru bile yaptığım zaman olmuştu. Bunu da tek yani sorumlusu diyecektim ya. Tek konuşamadım şu an. Ne derler unuttum yani. Bunu yapabilmeme sağlayan hocam Önder Kıvanç Yeşildağ. Şu kitabı şöyle göstereyim size.
Bu kitabın hocasından ben yüz yüze ders alma fırsatına nail olmuştum. Çok şükür ki. Gerçekten mükemmel bir insan. Zaten bu hocanın matematiğin şifresi. Onu da size şimdi Instagram'dan göstereceğim. Ayrıca YouTube'da da matematiğin şifresi adı altında ışığı düzelttim. YouTube sayfası var. Orada zaten her hafta, yani her gün hatta ders paylaşmıştı. Oradaki dersini izleyebilirsiniz. Gerçekten çok etkisini göreceğinize eminim. Ben benim hocamın hocasını izlemedim. O yüzden o hoca hakkında yorum yapamıyorum, bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki gerçekten bu hocanın çok faydasını göreceksiniz. Kitabını kesinlikle alın derim. Şöyle göstereyim size matematiğin şifresi, bir saniye. Şu da Instagram hesabı. Şu an odaklayamadı, bir saniye. Neyse, matematiğin şifresi görürsünüz zaten, sayfa bu. İşte burada hocanın canlı dersler vermişti. Geçen sene birçok hocanın yaptığı gibi bu pandeminin başında. Burada bütün dersleri var mevcut. Buradan da izleyebilirsiniz zaten. YouTube'dan da izleyebilirsiniz dediğim gibi. Konu anlatım kitabı da var. Soru bankası da var. Onları çözebilirsiniz. Benim gerçekten önerebileceğim tek kaynak bu. İsterseniz benim hocamla çözebilirsiniz tabii ki. Ben çözmediğim için onun hakkında yorum yapamıyorum. Türkçe ve matematik bu şekilde. Şimdi diğer kısma geçelim. Genel kültüre. Tarihten başlayalım. Tarihten şöyle söyleyeyim. Ben ilk hazırlandığımda yani 5 soru bankası ya da 6 soru bankası falan almıştım başta. Sonra da almaya devam ettim. Tam sayısını bilmediğim için de 5-6 diyeyim ben size. Onların hepsini birlikte götürmedim. 2, 3, 2, yani bir 3 tanesini götürdüm. Bir de sonra 2 tanesini tekrardan başlamıştım. Tarihe nasıl çalışmalıyız kısmında tarih son viraj adı altında onu da çok güzel bir detaylı bir şekilde anlattım. Tarih tamamen çok soru çözmeye bağlı arkadaşlar. Yani tarih unutuluyor, nankör bir ders. Vatandaşlık gibi. Vatandaşlık da çok nankör bir ders. Bunu zaten hocalar da söylüyor. Eğer ben o kadar soru bankası alamam derseniz üzerine işaretlemeyin mesela. O soru bankasını tekrar çözme fırsatı yakalayabilirsiniz bu şekilde. Çünkü KPSS kitapları gerçekten çok çok pahalı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hani tarihten çok çok soru çözmeniz lazım. Tek çıkar yol bu diyebilirim. Tabii ki ben de Ramazan Yetkin izledim. Mehmet Celal Özyıldız izledim. Mehmet Celal Özyıldız böyle çok güzel ders anlatıyor, komik anlatıyor. Ramazan Yetkin de böyle Ramazan Yetkin dersleri çok güzel gerçekten ama hani gülme kısmında Mehmet Celal Özyıldız bence daha da güzel. Ondan da çok fazla şey öğrendim diyebilirim. Mehmet Celal Özyıldız'ın kitabını çözdüm. Ramazan Yetkin kitabını çözdüm. Sonra Mehmet Ürek vardı, Yargı Yayınları. Onu çözdüm. Onu alabilirsiniz. PGM'in kitabını çözmedim. Ben PGM'i çok fazla sevmiyorum. Bunu her dediğimde de işte herkes şey diyor, bunu yüzden kaybettim falan diye. Bu yüzden kaybettim diye alakası yok. Buna asla inanmıyorum. Çözdüğüm zaman da atanamamıştım. Çözmediğim zaman da atanamadım. Yani o tamamen PGM'le olacak bir iş değil arkadaşlar. Tamamen yayını sevip sevmemeye bağlı. Ben ısınamadım bir türlü ama tabii ki denemelerini falan çözdüm. Çözmedim değil.
O yüzden hemen linç etmeyin. Herkes istediği kitabı çözebilir. Ben sadece memnun kaldıklarımı söylüyorum. Benim hocamı, Yargı'yı, sonra Hoca Web'de'yi kesinlikle çözebilirsiniz. Hoca Web'de'yi ben geçen sene çözmemiştim ama beğenenler var. O yüzden şu an söylüyorum. Tarihle ilgili neden bu kadar çok kaynak söylediğimi ve nasıl çalıştığımı isterseniz tarih son viraj videosunu izleyebilirsiniz ya da isterseniz sonraki videolarda nasıl ders çalışılır, nasıl ders çalıştım, işte tarihi nasıl çalıştım videosu çekeceğim zaten. Orada daha detaylı bir şekilde anlatacağım neden bu kadar fazla kaynak söylediğimi. O yüzden sadece şimdi kaynak kısmını, yani kaynak videosu çektiğim için sadece sayı ve kaynak isimleri ile kalsın bu video. Fazla uzatmak. Dediğim gibi daha detaylı isterseniz o öbür videoları izleyebilirsiniz. Sonra ne geliyor? Coğrafya. Coğrafyadan da ben hem şeyi izledim, Engin Eraydın'ı, hem Bayram Meral'i izledim. Ama Bayram Meral'le ben çok geç tanıştım. Yani geçen sene aynen 2019'da ilk tanışmam oldu diyebilirim hani sağlıklı bir şekilde. Ve dedim ki keşke daha önce izleseydim. Çünkü evet, Engin Eraydın da çok güzel, çok, çok iyi bir hoca. Ona hiç kötü lafım yok. Ama Bayram Meral böyle görsellik üzerinden anlattığı için, böyle işte haritalarla, işte oradan buradan videolarla falan desteklediği için gerçekten mükemmeldi benim için. Çünkü ben böyle görselliğe falan çok daha fazla benim için iyi oluyor. O yüzden o hocanın o şekilde anlatması bana çok daha iyi geldi. Dediğim gibi Engin Eraydın belki size daha iyi gelebilir. Ya da işte Bayram Meral daha iyi gelebilir, bilmiyorum. Ama ben ikisini de izledim. Çünkü ben zaten böyle konular mesela bitirdikçe tekrar başa sarıp video izliyordum yani sürekli. İşte tekrar yazıyordum falan. Tamamen herkesin ders çalışma stratejisi farklıdır. Bunu belki başka videoda anlatırım. Yani bu videoyu çok böyle boğmak istemiyorum. Sadece kaynakları söylemek istiyorum. Sonra coğrafyada bir de Önay Cephe var. Çepe ya da Cephe. O da Evveliyatın Aşina serisinde yine yazmıştı. Hatta onu da size göstereyim bir saniye. Onun da şeyi var. YouTube kanalı var. İşte Instagram'dan falan canlı dersler yapmıştı. Oraya bakabilirsiniz. Bir de böyle hocalar arasında çok kaybolmanıza gerek yok. Hani bir tanesini izlediyseniz yeterli olabilir sizin için belki. Herkes farklı olduğu için hani ben birkaç tane hoca söylüyorum. Hangisini severseniz onu izleyin tabii ki. Öner Çepe'de gerçekten çok komik bir hoca. Onu da derslerini YouTube'dan izlemiştim. Bayağı gülmüştüm yani. Güzeldi. Şimdi size hemen gösteriyorum bir saniye kitabını. Şu kitap. Şöyle aynen. Şu gördüğünüz Aşina'dan Önay Cephe kitabı. Bunun 2020'de de muhtemelen çıkmıştır ki çıkmış. Ama 2021 pardon. <laughs> 2020'yi geçtik artık. Bu kitabı alabilirsiniz dediğim gibi.
Coğrafyadan da bunları çözdüm. Sonra vatandaşlık. Vatandaşlıktan ben Esra Hoca'yı da izledim. Emre Hoca'yı da izledim. Yani vatandaşlıktan tek sevmediğim, yani çok fazla ayrıntılarda boğulduğumu düşündüğüm hocam Özgür Özkınık'tı. Ben onu izledim başta bir yani ısınamadım böyle, yani izlemek istemedim. Sonra soru bankasını da aldım. Bari dedim soru bankasını çözeyim. Soru bankasını gerçekten bitirmedim sanırım. Yani bitirdiğimi hatırlamıyorum. Çünkü çok fazla detay bana göre. Çünkü vatandaşlık böyle arkadaşlar hani yeni başlayanlar için özellikle bunu söylüyorum. Vatandaşlıktan ben ilk başladığımda dedim ki nasıl yapacağım dedim. Hani nasıl olacak bu iş falan dedim böyle. Çünkü hiçbir şey anlamıyordum gerçekten. Ama öğrendikten sonra bu çıkmış sorulara falan baktıktan sonra gerçekten ÖSYM zorlamıyor yani. Hani geçen sene sordukları soru hangisi mesela muhtarın partiyle mi aday olup partisiz mi aday olduğunu falan sordular. Hani bu kadar basit soruyorlar gerçekten, ayrıntılara boğulmaya hiç hiç gerek yok. O yüzden vatandaşlıktan da bunu söyleyebilirim. Yani sadece Özgür Özkınık'ın kitabını ben almadım. Tamamen size kalmış. Ama işte Emre Hoca'nın kitabını aldım, Esra Hoca'nın kitabını aldım. Sonra denemelerini aldım. Gerçekten hepsi çok iyi. Bir de yine Aşina'dan, hayır, vatandaşlıktan Furkan Yetkin. Ramazan Hoca'yla akrabam bilmiyorum. Hakim Furkan Yetkin yazarı. Yine benim hocamdan çıkmış. O kitabı, vatandaşlık kitabı kesinlikle alın derim. Hakimiyet vatandaşlıktı galiba. Kitabında hakimiyet yazıyordu. Ben zaten bunu vatandaşlık videosunda da yine söylemiştim. Yani o kitap keşke daha önce alsaymışım dedim. Gerçekten böyle özellikle konu tekrar yaparken yani o kitabı sona doğru saklayabilirsiniz. Bütün konularınızı bitirdikten sonra konu tekrar yapmak için o kitaptan yararlanabilirsiniz. Çünkü böyle bütün her şeyi sormuş yani böyle çok çok güzel. Sadece bir iki tane yanlış gördüm. O yanlış zaten siz de fark edersiniz. O da basımdan mı artık yani bilmiyorum, belki soru karıştırmıştır. Ondan kaynaklanan sorular. Bir tanesi de güncellenen anayasanın o güncellenmemiş halini almıştı. Muhtemelen güncellenmeden önce basılmış olabilir. Yani bu son güncellemeyi kastediyorum. Daha önceki büyük güncellemeden sonra basılmış tabii ki. Zaten yeni yayının 2001 yayınında muhtemelen düzeltirler o hatayı. Ama gerçekten kusursuz bir kitap. Şimdi ben böyle hızlı anlatıyorum ama video çok uzun oldu. O yüzden hızlı anlatıyorum. Bir de zamanınız çok değerli. Zamanınızdan da çalmak istemem. Umarım anlatabiliyorumdur. Şimdi vatandaşlığı da bu şekilde hallettik. Güncel kısmında zaten güncel tamamen okumaya bağlı. Yani işte internette gördüğünüz bir bilgi çıkabilir. Ne bileyim bir yerde okuduğunuz bir şey çıkabilir. Arkadaşınızın size sorduğu bir şey çıkabilir. Güncel tamamen ben en son güncelde işte son bir ay kala, 1,5 ay kala basımlar çıkıyor. Benim hocamın da işte yargıyı da alabilirsiniz, PGM'i de alabilirsiniz. Bir tane kitapçık zaten alın yani. O kitapçıkta okuyun. İşte Instagram'dan güncel KPSS sayfalarını takip edebilirsiniz. Onlar zaten çok fazla paylaşım yapıyorlar. Sonra tutturduk, tutturduk, tutturduk diye paylaşım yapıyorlar sınavdan sonra da. Tabii ki tutturdunuz. Zaten o kadar çok şey paylaşırsanız ben de tuttururum yani. O kadar çok bilgiden herhangi bir tanesi çıkacaktı zaten. Bu aşikar yani. Neyse. Herkesin kendi bileceği iş tabii ki. Güncelde o şekilde çalışabilirsiniz.
Bütün dersleri saydım sanırım. Bu sadece kaynak videosuydu. Nasıl çalışacağım videosunu da ayrıyetten hem GKG hem de eğitim olarak çekeceğim zaten. O yüzden sadece kaynakların olduğu bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sorularınızın cevaplarını verebilmişimdir. Başka sorunuz olursa tabii ki aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ben Instagram sayfasının linkini de aşağıya koyacağım. Diğer hocaların, eğer yani unutmazsam hocaların YouTube sayfalarını da koyarım. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Diğerlerini zaten nasıl çalışırım videosu adı altında paylaşacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize bakın.